Merhabalar, ben Safiye TUMTAŞ. İzmir Demokrasi Üniversitesi Özel Eğitim Öğretmenliği 3. sınıf öğrencisiyim. Bu videoda nokta belirleme yani Touch Math tekniğiyle toplama işlemini nasıl yapacağımızı inceleyeceğiz. Öncelikle size nokta belirleme işlemini tanıtacağım. Nerede, nasıl kullanılacağını, aşamalarını ve toplama işlemini yapabilmek için ön koşul becerilerinden bahsedeceğim. Nokta belirleme tekniği diğer adıyla Touch Math nedir? Nokta belirleme tekniği doğal sayılarla toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemlerini birçok duyuya hitap edecek şekilde yapmamıza olanak sağlayan bir yaklaşımdır. Dokunsal noktalar olarak da adlandırdığımız noktaların 1'den 9'a kadar olan rakamların üzerine yerleştirilmesiyle oluşur. Burada dikkat edilmesi gereken konu 1'den 5'e kadar tek nokta, 6'dan 9'a kadar bir daire, daire içerisinde ise bir noktanın yerleştirilmesidir. Nokta belirleme tekniği 3 aşamadan oluşmaktadır. Birinci aşama somut aşama, ikinci aşama resimsel aşama, üçüncü aşama ise sembolik aşamadır. Birinci aşama olan somut aşama, burada görüldüğü gibi eva, keçe, karton ve benzeri nesnelerden rakamları çizip kesmek ve rakamların üzerine 1'den 5'e kadar tek nokta, 6'dan 9'a kadar ise bir daire, daire içerisine bir noktanın yerleştirilmesidir. İkinci aşama olan resimsel aşama ise rakamların resimlerini kullanarak yapılır. Yine aynı şekilde 1'den 5'e kadar tek nokta, 6'dan 9'a kadar bir daire, daire içerisine de bir noktanın yerleştirilmesidir. Üçüncü ve son aşama olan sembolik aşama ise miktar belirten sembol ve rakamların kullanılmasıdır. Şimdi sizlerle nokta belirleme tekniği ile toplamları 9'u geçmeyecek şekilde toplama işlemi yapacağız. Toplama işlemlerini yapabilmek için 3 tane ön koşul beceriye ihtiyacımız var. Bunlar rakamları yazabilme, rakamları tanıyabilme ve ileri doğru sayabilmedir. Toplama işleminde iki farklı yöntem kullanılmaktadır. Birincisi üzerine sayma yöntemi, ikincisi ise tamamını sayma yöntemidir. Öncelikle birinci aşama olan somut aşamadan başlayacağız. Öğrenci parmağı veya kalemiyle rakamların üzerindeki noktaları sayarak doğru sonuca ulaşması hedeflenir. Öncelikle üzerine sayma yöntemini gösteriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Cevabını bulur ve işlemini gerçekleştirir. Şimdi tamamını sayma yöntemini göstereceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Cevabını bulur ve işlemini gerçekleştirir.
Şimdi ise ikinci aşama olan resimsel aşamayı göstereceğim. Resimsel aşamanın somut aşamadan farkı sadece resimlerden oluşması, somut aşamanın keçe, eva, karton gibi nesnelerden rakamların kestirilip üzerine noktaların yerleştirilmesiydi. Resimsel aşama ise kağıda yazılan, çizilen rakamların üzerine tekrar kalemle noktaların yerleştirilmesidir aslında. Şimdi size üzerine sayma ve tamamını sayma olan iki yöntemle toplama işlemini göstereceğim. Önce üzerine sayma yöntemini gösteriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 der ve cevabını bulur. İşlemini gerçekleştirir. Şimdi tamamını sayma yöntemini göstereceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 der, cevabını bulur ve işlemini gerçekleştirir. Şimdi üçüncü ve son aşama olan sembolik aşamayı anlatacağım ben sizlere. Sembolik aşamada ise miktar belirten sembol ve rakamların kullanılmasıdır. 5 artı 3 kaçtır diye sorduğumuzda öğrenci 8 cevabını bulur ve işlemini gerçekleştirir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.